Türk Borçlar Kanunumuzun altmış dördüncü maddesi şu şekildedir. Haksız fiillerden doğan borç ilişkileri, sorumluluk, hukuka aykırılığı kaldıran haller, sorumluluk. Madde altmış dört, haklı savunmada bulunan, saldıranın şahsına veya mallarına verdiği zarardan sorumlu tutulamaz. Kendisini veya başkasını açık ya da yakın bir zarar tehlikesinden korumak için diğer bir kişinin mallarına zarar verenin, bu zararı giderim yükümlülüğünü hakim hakkaniyete göre belirler. Hakkını kendi gücüyle koruma durumunda kalan kişi, durum ve koşullara göre o sırada kolluk gücünün yardımını zamanında sağlayamayacak ise ve hakkının kayba uğramasını ya da kullanılmasının önemli ölçüde zorlaşmasını önleyecek başka bir yol da yoksa, verdiği zarardan sorumlu tutulamaz. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun altmış dördüncü maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun elli ikinci maddesini karşılamaktadır. Tasarının üç fıkradan oluşan altmış üçüncü maddesinde, hukuka aykırılığı kaldıran hallerde sorumluluk düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun elli ikinci maddesinin kenar başlığında kullanılan yedinci Meşru müdafaa, ıztırar ve kendi hakkını vikaye için kuvvet kullanılması ibaresi tasarıda üçüncü Sorumluluk şekline dönüştürülmüştür. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun elli ikinci maddesinin ikinci fıkrasında, kendisini veya diğerini zarardan yahut derhal vuku bulacak bir tehlikeden vikaye için şeklindeki ibare, tasarıda, kendisini veya bir başkasını açık ya da yakın bir zarar tehlikesinden korumak için şeklinde ifade edilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun elli ikinci maddesinin üçüncü fıkrasında kullanılan, hükümetin müdahalesi şeklindeki ibare, tasarının altmış üçüncü maddesinin üçüncü fıkrasında, kolluk gücünün yardımını şeklinde değiştirilmiştir. Sistematik yapısı ile metninde yapılan düzeltme ve arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur. T B M M tartışma ve kabul metni. altmış dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir.